Denklem problemlerini birlikte çözmeye çalışalım. Ahmet yirmi yedi bilye satın alıyor. Ali'nin aldığı bilyeler Ahmet'in bilyelerin üçte birinden dört fazladır. Ali'nin bilyelerin hepsi yirmi beş lira olduğuna göre Ahmet bilyeler için ne kadar ödemiştir? Bakın Ahmet yirmi yedi bilye almış. Ali de Ahmet'in bilyelerin üçte birinden diyorsa yirmi yediyi üçe bölmem gerekiyor. üçte birinden artı bir fazladır diyor. üçte birinden bir fazla on eder. on tane bilyesi varmış. Ve bu on tane bilyeye Ali yirmi beş T L para veriyor. yirmi beş T L. Dolayısıyla bir on tane yirmi beş T L ise bir tane bilyenin fiyatı iki buçuk T L'dir. Bir taneyi buldun sen. Ahmet bilyeler için ne kadar ödemiştir diyor. Ahmet'in yirmi yedi tane bilyesi vardı. Her bir bilye iki buçuk liraysa yirmi beş çarpı iki buçuktan sonuca ulaşabilirim. otuz beşin beşi elde var üç. on üç de elde on üç. yirmi yedinin iki katı elli dört. Topladım hemen. beş, yedi, beş bir daha altı. Virgülden sonra bir sayı varsa virgülden sonra bir sayı altmış yedi buçuk lira Ahmet bilyelere para ödemiştir. Hangi sayının, bu sayımızda x olsun, dokuzda ikisinin yarısının üç eksiği beştir diyor. X'in dokuzda ikisi iki x bölü dokuz olur. Yarısı dediği için bir bölü iki olur. Eksi üç diyorsa eksi üç eşitmiş beşe. Ters işlem de yapabilirsin burada. beş diyor. üç eksi dediği için beş ile üçü topladın, sekiz çıktı. bir bölü ikisi dediği için bunu iki ile çarparsın. Direkt sekizi bire böldüm. bir, iki ile çarptım. on altı. on altı şöyle oldu. iki x bölü dokuz on altı ise tamamını bulmak için on altı ile on altıyı burada iki x bölü dokuza bölmen gerekiyor. iki x bölü dokuz. Kesirlerde bölme işlemini yapmak istiyorsan on altıyı yazdın. Ters çevirip çarpabilirsin. Baktığım zaman sadeleştirdim. sekiz, dokuz ile sekizi çarptım. yetmiş iki. X dediğim sayı yetmiş ikidir. Ali ve Hasan'ın beş yıl önceki yaşlarının toplamı elli altı olduğuna göre şimdiki yaşları toplamı kaçtır? beş yıl önce elli altı yaşındaysa Ali'ye beş, Hasan'a beş daha eklerim. Toplamda altmış altı yaşları olur. Bir baba kırk sekiz, kızı on dört yaşındadır. Kaç yıl sonra babasının yaşı kızının yaşının üç katı olur? Bakın kızı on dört yaşındaymış. Kaç yıl sonra? A yıl sonra. Yani on dört artı A.
E şimdi A yıl geçince babasının da A yıl kadar geçmesi lazım. O da kırk sekiz artı A olur. Ve diyor ki birisi baba, birisi kızın yaşı. Burası buranın üç katı olacak. E ben eşitliği kurmak istiyorsam bu tarafı üç ile çarparım. Eşitliği o şekilde kurarım. üç ile on dördü çarptığım zaman kırk iki artı üç ile A'yı çarparsam üç A olur. Bu eşitmiş kırk sekiz artı A'ya. A'lar bir tarafa, sayılar bir tarafa. A'yı karşı tarafa aldım. Eksi A olarak iki A oldu. kırk ikiyi karşı tarafa alırsam kırk sekizden kırk ikiyi çıkarttım. altı. iki tane A altı. Her A'yı bulmak için her iki tarafı da ikiye bölüyorum. A eşittir üç. üç yıl sonra kızının yaşı üç katı olur. Zaten üç yıl sonra on yedi olur. üç yıl sonra elli bir olur. elli bir on yedinin üç katıdır. Bir çuval unun beşte ikisinin dokuzda beşi satılıyor. Geriye kaç kilogram? Geriye elli altı kilogram un kalıyor. İlk durumda çuvalda kaç kilogram un vardı? iki bölü beşinin beş bölü dokuzunu çarparak bulabilirim. beşler giderse yani iki bölü dokuzu satılmış. Tamamına x dersem x'in iki bölü dokuzu satılmışsa geriye x'in iki bölü dokuzu iki x bölü dokuz olur. dokuz kere x, dokuz x, iki x'i çıkartırsam geriye yedi x bölü dokuz kalır. İşte bu yedi x bölü dokuz elli altıya eşitse diyor. X burada kaçtır? elli altının gizli bir paydası var. elli altı ile dokuzun çarpımı yedi x ile birin çarpımına eşit. biri burada saymasan da olur. yedilerle burada götürdüm. elli altı yediye böldüm. sekiz, sekiz kere dokuz yetmiş iki eşittir x. Demek ki ilk durumda çuvalda yetmiş iki kilogram un vardır. İki işçiden biri bir işi kendi başına üç günde, aynı işi diğeri beş günde bitirdiğine göre bu iki bu işi iki işçi birlikte çalışarak kaç günde bitirirler? X kadarlık benim bir işim olsun. Birinci işçi bunu üç günde bitiriyorsa bir günde ne, ne kadarını yapar? X bölü üçünü yapar. Diğer işçi de X kadarlık işi beş günde bitiriyorsa bir günde X bölü beşini yaparlar. Topluyorum bunu ve bunu ben bire eşitleyeceğim. Bakın burayı beş ile genişlettim. Burayı üç ile genişlettim. beş x artı üç x de buradan geldi. üç x bölü on beş eşittir bire. Bu durumda yukarıdakinin aşağıdakine eşit olması gerekiyor. Yani sekiz x'in on beşe eşit olması gerekiyor. X'i bulmak istiyorsan her iki tarafı da sekize bölüyorum. X burada on beş bölü sekizdir. Bu iki işçi birlikte çalışarak işi on beş bölü sekiz günde bitirebilirler. A şehrinden B şehrine gitmek için aynı anda yola çıkan iki otobüsten birincisi saatte altmış kilometre, ikincisi saatte seksen kilometre hızla gidiyor. İkinci otobüs B şehrine iki saat önce vardığına göre A ve B şehirleri arası kaç kilometredir?
Bakın A ve B şehirlerimiz var. Buradaki gibi. A noktası diyorum. Buraya da B noktası diyorum. Bunun ikisinin arasına bir değer verelim. A ve B şehirleri arasını istiyor bizden. X diyelim. Saatte altmış kilometre hızla x'lik bir yolu x bölü altmışta alır. Mesela düşün ki burada x yüz yirmi, kaç saatte altmış, altmışta gider? iki saatte. Ne yaptın? yüz yirmiyi altmışa böldüm. Burada da biz x'i altmışa bölüyoruz. Diğeri de x'lik bir yolu seksen kilometre hızla x bölü seksen oranında alır. Bakın bu bundan iki saat önce veriyor. O zaman diyorum ki ben bu daha büyük bir sayıdır. Ben büyük sayıdan, baştaki sayıdan diğerine çıkarttığım zaman iki kalması gerekiyor. Hemen burada denklemimi kuracağım. Paydaları eşitlemem gerekiyor. dört ile genişlettim, üç ile genişlettim. dört çarpı x burası dört x oldu. üç çarpı x burası üç x oldu. Paydalar da iki yüz kırka iki yüz kırk oldu. iki yüz kırk. Temize geçelim. dört x'ten üç x'i çıkartırsam x kalır. X bölü iki yüz kırk eşitmiş ikiye. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir. Burada dört yüz seksen olur. Demek ki A B arası dört yüz seksen kilometredir. Hani bunu denklem olarak da çözeriz ama hangi sayıyla başlayan sorular ters işlem sorularıdır. yüz katı diyor, çarpı yüz o zaman. iki bölü beşi neye eşitmiş? dört yüze eşitmiş. Zihinden bile yapabileceğim bir işlem. dört yüzü ikiye böldüm, yarısı iki yüzdür. beş ile çarptım bindir. Daha sonra bin yüz katı diyorsa bini yüze böldüm. Sonuç on olur. İşlemin doğruluğunu ispat edebilirsin. on ile yüzü çarptım bin. bini beşe böldüm iki yüz. iki yüz ile ikiyi çarptım dört yüzü bu şekilde de bulabilirim. Hangi sayının on ikide birinin dörtte üçü dokuz sayısına eşit olur? on ikide birinin dörtte üçünü bulmak için bir bölü on iki ve üç bölü dördü çarpmam gerekiyor benim. Burada sadeleştirme yapalım. üçü sildim bir, on iki üçe böldüm dört, bir kere bir bir, dört kere dört on altı. Yani hangi sayının bir bölü on altısı dokuza eşittir? Bu sayıya ben x dersem x'in bir bölü altısı x bölü on altı olur. X bölü on altı dokuza eşitse bu sayı kaçtır? X'i bulacağım burada. Tabi karşılıklı çarparsam x burada on altı ile dokuzun çarpımına eşit olur. Bu durumda x eşittir yüz kırk dört olur. Mehmet'in yaşı Ali'nin yaşının altı katıdır. iki yıl sonra ikisinin yaşları toplamı otuz iki olacağına göre Mehmet'in yaşı kaçtır? Mehmet'in yaşı Ali'nin yaşı altı katıdır diyorsa ben Ali'ye x dersem Mehmet'e ne derim? altı katı diyorsa altı x derim. iki yıl sonra. Burası iki yıl sonra altı x artı iki olur. Burası iki yıl sonra x artı iki olur. Yaşları toplamı otuz iki olacağına göre bu iki ifadeyi toplayacağım. altı x, x de burada yedi x oldu. iki, iki daha da dört eder. yedi x artı dördüm otuz ikiye eşittir diyor.
Artı dördü karşı tarafa eksi olarak attım. yirmi sekiz. yedi x burada yirmi sekiz. Her iki tarafı yediye bölersem x'i bulabilirim. Çıkarttım. X eşittir yirmi sekiz bölü yediden dört olur. Benden Mehmet'in yaşını istiyor. Ben Mehmet'in yaşına başta altı x olarak verdim. O zaman altı çarpı dörtten yirmi dörttür Mehmet'in yaşı. Bu artı ikiyi eklemene gerek yok. Çünkü iki yıl sonra diyor. O zaman ben iki yıl sonraki değil, şimdiki yaşını benim bulmam gerekiyor. Doğru cevabım yirmi dörttür.